Online kafa topu oynayacağız. Ee, arkadaşlar online kafa topunu aslında e, ben daha demin oynadım ama e, kapı çaldı, o yüzden olmadı. E, videoyu getiremedim. Arkadaşlar on dakika olacak bu arada çünkü e, aman on dakika olacak video çünkü e, bir otuz dakika falan yirmi dakika yaptığında şey diyor sana, e, olmaz diyor, bu kadar diyor. Telefon numarası istiyor. Bu yüzden abi şey olmayacak. Neydi onun adı? otuz dakika falan yirmi dakika videolar olmayacak. on dakika olacak. yedi dakika falan. Öyle olacak. Yani size kısa geliyorsa her yani ben haftada üç video atarım. Ya da her gün. Her gün video atarım. Her gün. Her gün video atayım arkadaşlar. Yani ben her gün video atarsam şimdi izlenir. Belki de izlenmez yani, bilmiyorum. Yani izlenirse izlenir, izlenmezse izlenmez. Şimdi şu maç bitsin de şu botu geçelim. Abi şu botlar çok kolay oluyor ya. Botlar, hayır yani Brawl Stars'taki botlar bile daha zor. Bu bayağı kolay bak. Adam hiç gelmiyor yanıma. Ha, bu arada arkadaşlar şu an kaç dakika oldu? Bir dakika. dokuz dakikamız falan var. iki dakika, bir buçuk dakika falan, iki dakika. Neyse. Şimdi oğlum dışarıda korna çalıp durmayın ya. Dışarıda korna çalıp duruyorlar. Zın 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 zın. Oğlum kornanın ne işi var la dışarıda? Yani arabalarda oluyor da niye çalıyorsun lan? Hayır biri çalıyor, öbürü niye çalıyor? Zaten biri çaldı, çaldığında diğeri de yani çalmış olur. Ama biri çaldığında zaten diğeri onu dinlemiş olur. Ama şey olabilir ya belki. Adam birine çalmıştır. Biri de gitmiyor diye önündekine çalmıştır. O da ona gitmiyor diye önündekine çalmıştır. Öyle olabilir. Ha tamam, özel bir şey, özel güçleri. Ha, çok güzel. Ha. Ay tamam. İlla seç. E, bunun zamanı bitti. Yine de don, dondu. Hop. Güzel. Hop. O. Evet. Gol. Tamam güzel. Şimdi. Ah. Hadi. Gol. beş sıfır.
Üf, dışarıda böyle bağırıp duruyorlar yaşlı teyzeler. Neyse. Abi sesim cızır cızır geliyorsa yani artık tabletin yani sesi öyle cızır cızır gelmeyecek yerden yapıyorum. Arkadaşlar yani giriyorum videoya, tamam mı? Adam, bir, ben önceki kanalda böyle, böyle cızır cızır sesler geliyordu. Adamlar şey sanmış. Annem arkada patates kızartması yapıyor. Yani cızır cızır olma, olmasından yani bu kadar da olmaz. Neyse arkadaşlar ya. Artık cızır cızırsa yani ben bu montaj aman bu çekme uygulamasını yani nasıl nasıl bir video çekme uygulamasıdır ya? Adam cızır cızır ses çıkartıyor. Seç al. Aa, seçtim, ne oldu şimdi? Elime ne geçti? Ha, bu video kısa olacak zaten. Söyledim. Yani videolar on dakika olacak diye. on dakikada falan kapatırım. Zaten maçlar hemen iki dakika falan sürüyor. iki iki dört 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 sekiz. Bir iki daha. Tamam, üç maç atarız. üç maç. üç maç. üç maçtan da bir şey olmaz herhalde. Oğlum bu ne lan? Bu adam iyi oynuyor. Ha, o kadar da iyi oynamıyormuş. Hop. Attım. Abi. Abi. Abi direkt. Ah gol. Gol dur. Ah gol. Gol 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 güzel. Şimdi ben şunu at. Ya abi. Ah. Abi kendi kaleme girdi ya. Bunu sen istedin. Gol. dört bir. Oğlum daha bayağı var. Ha, bir, maç bir dakika ya. Maç bir dakika. Aa iki dakika dedim bu arada ben maça. Bir dakikaymış. Tamam bir dakika. Ya. Oynarız. on bir dakika falan. Gerekirse on iki dakika. Yani uzatırım. İlla on dakika olacak diye bir şey yok. Oğlum. Ya yuh ya. Oğlum bu ne ya? Bota yenileceğiz bildiğin. Bot mu bu bilmiyorum ama bot galiba. Evet bot. Çünkü botlar böyle oluyor.
Hop. Gol. Şey yapayım mı? Gol atınca her sü gol atınca sü diyeceğim. Sü. Videonun şey izlenmesi için sü demem lazım. Sü. Bu arada arkaya efekt, efekt koymuyorum. Kendisi. Kendim sesimi değiştiriyorum. on altıncı sıraya geldik. Adamlar da ne kadar ezik oynuyormuş ya. otuz beşinci sıradan on altıncı sıraya geldik. Nasıl bir ezikliktir bu? E, reklam çıktı deme bak. Reklam çıkarsa. Kardeşim, akıl var, mantık var. Ben oyun oynuyorum, video çekiyorum. Niye reklam veriyorsun ya? Abi geçsene reklamı. Hadi. Oyun. Arkadaşlar dondu. Heh, tamam. Arkadaşlar tekrar oynaya tıklıyoruz. Evet hadi oğlum, tıkladım la, tıkladım, hadi hadi. Hadi tıkladım hadi. Hadi oyna. Oyna oyna. Oynasana oğlum ya. Üf, oyna oyna. Arkadaşlar bir maç olmaz, bir maç bize yakışmaz. İki maç atacağız. İki maç, bir maç daha atıp şey yapalım. O maç. Arkadaşlar şu an kayıt programını demiştim. Oğlum kayıt programı niye böyle yapıyorsun ya? Niye böyle yapıyorsun karıt karıt, karıt ne lan? Niye böyle yapıyorsun kayıt programı? Ben seni sevmiştim. Sen bana niye böyle yaptın? Oğlum bunlar gerçekten bot. İkinci seviyede adam böyle olamaz. Zengin olması lazım adamın. E gol yedi bu golü. Bot lan bu. Oğlum öyle de gol yemezsin. Ha, tamam yemedi. Gol! Mükemmel bir gol sayın seyirciler. Sayın seyirciler. Seyirciler mi oluyor? Ha seyirci. Sayın seyirciler. Sayın diyor. Seyirciler neyi sayacak? Sayıları mı? Evet çocuklar, bugün sayıları saymayı öğreniyoruz sayın seyirciler. Abi bu bir dakika değil. Bu iki dakika gerçekten. Bir dakika altmış saniye ise. Dur. Hoppa. Kafamla vururum sana. Kafamla kafamla. Emoji atma. Bot. <laughs> Bot bunlar, bot bot ya. Kardeşim. Hah tamam. Güzel güzel. Güzel mis. Çok güzel. Çikolata. Çikolata ne alaka işte. Çikolata güzel. Bu da güzel. Hadi elli saniye var. kırk dokuz. Kol bozuk. Kardeşim senin kolun mu bozuk? Oyun kolu mu bozuk? Anlamadım ben. Bu oyun kolla oynanmıyor ki. Bu oyun kolla oynanmıyor. Sen neden bahsediyorsun? Bu oyun kolla oynanmıyor. Yön tuşları var. Onlarla oynuyorsun.
Bence bu adamın kendi kolu bozuk. Bu adamın kendi kolu bozuk bence. Adam öyle bir oynuyor ki kendi kolu bozuk bence bunun. Üç golü de şansa bala attı. Adamın kendisinin kolu bozuk. Kol bozuk diyor. Yalancı. Tamam. Tamam güzel. Ağlama. Ağlama kardeşim benim, ağlama. Ağlama. Sana bir peçete versem ağlamasan olur mu? Abi ama adam ağlıyor ya. Adamın anası ağladı ya. Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu da bak unuttunuz biliyorum bak. Unuttunuz. Hemen aşağıdan bir like. Bir like bak böyle bir like. Ondan sonra bir de alttan abone. Bu kadar. Bu kadar. Yaptıysan teşekkür ederim. Yapmadıysan da can sağ olsun. Yani. Atmayanları kanaldan atıyorum. Şaka yapıyorum. Neyse arkadaşlar. Lan oğlum ya. Neden? Neyse. Bugün iki maç atmış olalım. Neyse. Oğlum lan kayıt durdu galiba. Aa! Kayıt durdu. Ne yapacağım? Kayıt durdu. Öf, öf. Elim elden bitmenin verdiği o haz. Oğlum ya. Saçma sapan reklamlar yapıyorlar ya. Saçma sapan reklamlar yapıyorlar. Ama dondu, gerçekten dondu arkadaşlar. Şu an saniye falan. Bak on bir olmuş. Dondu. Neyse arkadaşlar. Şöyle. Zaten bu son maçtı. Bu son maçta videoyu kapatacağım şimdi. Neyse. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Başka videolarda <clears throat> görüşmek üzere. Hoşça kalın da. Açmıyor, açmıyor. Niye açmıyorsun? Heh. Hoşça kalın.